Vurmak mı istiyorsun? Vur. Ama sana söyleyeceğim bir şey yok.
Yaşamak için herkesin söyleyecek bir şeyi vardır.
Yaşamak mı? Polat Alemdar, ben seni tanıyorum. Silahsız bir adama ateş etmeyeceğini iyi bilirim.
Madem beni tanıyorsun, öğrenmek istediğim şeyi almadan benden kurtulamayacağını da biliyorsundur.
Otur o zaman. Sana İskender'i anlatayım. Sonunda yerini isteyip istemeyeceğine sen karar ver.
Ben o zaman gideyim.
Otur sen de dinle. Sen İskender'i çok küçümsüyorsun.
Küçümsediğim adam benim düşmanım olamaz.
O zaman gölgeyle düşmanlık ediyorsun. İskender kim? Koca bir buzdağının görünen yüzü. Yani aklın alıyor mu? Bir gün bir adam çıkıp geliyor. Ben yirmi senemi verdiğim Tataroğlu'nun yanından koşarak ayrılıyorum. Ve onun safına geçiyorum.
O senin şerefsizliğin.
Bu benim sadakatim. yirmi yıl başkasıyla da çalışsam, bana artık yeni görevim bu dendiğinde o göreve tereddütsüz geçerim.
Kim İskender'in yanına seni yollayanlar?
Şimdi bu hikayeye başlamak için İstanbul'un Türklerin eline geçmesi ve Amerika'nın keşfine gitmek lazım. Sen onu boş ver. Seni nasıl ihtiyarlar boşuna seçmediyse, İskender'i de seçen birileri var. Niye seçildin?
Her şeyi biliyorsun madem sen söyle.
Seni seçenler benden de daha iyi tanıyorlar seni. İskender'in üstüne gideceğini, bununla da yetinmeyip onun arkasındaki gücün peşinden gideceğini iyi biliyorlar. Bu tünelin sonunda da sana görev verenlerin bulunduğu yere çıkacağını herhalde hesap etmişlerdir. Bu bir anlamda İskendercileri yok etme operasyonu iken bir anlamda da kendilerini temizleme operasyonu. İhtiyarların içinde İskender'le aynı fikirde olan, hatta onu destekleyenler yok mudur sanıyorsun?
Seninle de buluşacağım üç tane doğru vardır elbet. Ama bu senin doğru bir adam olduğunu göstermez. Ben İskender'i kimin seçtiğiyle ilgilenmiyorum. İskender'in fikirlerinin kiminle örtüştüğüyle de ilgilenmiyorum. Benim ilgilendiğim, sen ve senin gibi adamların, böyle adamların etrafında nasıl saf tuttuğu.
Ben ömrüm boyunca hiç haklının yanında olmadım. Hep güçlünün yanında oldum. Bunun için yetiştirildim. Ve bu konuda başarılıyım. İçinde bulunduğum medyada bu konuda dünyada belki de en başarılı yapılanmadır. Dünyanın hiçbir yerinde bir mühendis bir ülkeye kurtarıcı olarak sunulamazdı. Türkiye'de biz sunduk. kırk yaşında bir adamı kral olarak başbakanlığa taşıdık. Hem de çoban kral. Sonra onun alternatifini çıkardık. Kimsenin ihtimal vermediği ve veremeyeceği bir gazeteciye önce milli şefi devirme şerefini yaşattık, ardından kahraman ilan ettik. Milli şefi kimse deviremeyip o mu devirecekti? Böyle bir gücü mü vardı? Sen benim yerimde olsan, haklının mı yanında yer alırdın, güçlünün mü? Bu tabloya bakınca.
Şu masada şu an öleceğimi bilsem de haksızlığın karşısında olurum. Ben de böyle yetiştim.
O yüzden sen değil İskender iktidar alternatifidir. Hiçbir zaman bu ülkede kamuoyunu arkana almadan, yani medyayı kullanmadan iktidarı ele geçiremezsin. Devletin mekanizmalarını yönetemezsin. Medyada olan en ufak birey bile boşuna orada değildir. Hele ki tepe kadrosu. Hepsi özel olarak seçilmiş ve yetiştirilmiş adamlardır. İskender'e gelince, onun da iktidarı ele geçirmesinin tek yolu var. Kahraman ilan edilmesi. Bunun için de kolaylıkla yok edebileceği bir düşman seçtik. Yani seni. Varlığının tek anlamı bizler için budur Polat Alemdar.
Madem amacınız beni yok etmek, işinizi kolaylaştırayım. Bana İskender'in adresini ver.
Çatalca'da.
Oradan geliyorum Yıldız. Beni kardeşinle karıştırma.
Ne oluyor bana?
Bırak benimle oyun oynamayı. Yeter artık, sıkıldım.
Yıldız, hayatım iyi misin?
Ya bir çekil git! Neyle zehirledin Yıldız'ı?
Ben bir şey yapmadım.
Kes sesini. Bana o zehri söyleyeceksin. Alo, Asu. Kurtarın bu adamı Asu. Bana lazım.
Gerekli hazırlıkları yaptık ama...
Aması maması yok Asu. Ben bu adamın ağzından lafı almadan Azrail bunun canını almayacak. Ne zaman kendine gelir?
dört beş saat içinde kendine gelir.
İyi. Bana bir sandalye verin.
Abi ben beklerim.
Sağ ol Abdülhey. Ben beklerim. Sen bana bir tost söyle, bir de çay. Bir de arabadan kitabımı getirin, başka bir şey istemez.
Neredeyim ben?
Jülide seni zehirledi. Hastanedesin.
Nasıl yapar bunu bana?
Bunu kendine sorarsın. Tabii eğer benim sorduğum soruya cevap verirsen. İskender nerede?
Hayatımı kurtardığın için ben de sana yardımcı olacağım.
Benim bir kabahatim yok Davut Bey. Polat geldi, Yıldız'ın hayatını kurtardı.
Hep benim planımı bozmak zorunda mı bu adam?
Buyurun Davut Bey.
Neredeymiş kızım Bulut?
Binaya girmek üzere olduğunu söyledi Davut Bey.
Bir daha ara, çabuk gelsin.
Peki efendim.
Şimdi ben ne yapacağım?
İstanbul'dan ayrılacaksın Jülide. Yapabileceğim başka bir şey yok.
Böyle anlaşmamıştık Davut Bey.
Bence de Jülide. Neredesin sen Bulut?
Biraz rahatsızdım efendim.
Ne zaman birine ihtiyacım olsa her zaman bir bahaneniz vardır.
Niye bitiremedin işi?
Polat Alemdar yüzünden.
Onunla ne alakası var?
Polat'ın hastanesindeymiş. Hastaneden çıkmadan Yıldız'ın işini bitirin.
Peki efendim.
Nasıl oldu bu yara?
Aşk yarası.
Anlamadım.
Yaşamadıysan doktor, nereden anlayacaksın ne olduğunu?
Çok şakacısınız.
Bıçak da bu kadar. Sen bir de kurşun yediğimde gör beni.
Abi oda numarasını öğrendim. iki yüz on beş numaralı oda.
İyi, gidelim Volkan. İyi günler doktor.
Geçmiş olsun.
Oda bu tarafta.
Volkan. Oğlum bu kapıda bekleyen yok.
Abi burada dediler.
Nerede burada yatan arkadaş?
Taburcu oldu.
Yıldız'ım. Hayatım, ben de sana geliyordum.
Nereye? Öbür dünyaya mı? İmzala şunları.
Hayır Yıldız.
İmzala. Bavulunu al ve defol git. Bir daha da karşıma çıkma. Eğer imzalamazsan seni öldürürüm.
Her şeye yeniden başlayabiliriz. Beni tehdit ettiler Yıldız.
İmzala lan! Her sayfaya.
Polis! Aç kapıyı! Polis!
Allah kahretsin.
Aç kapıyı!
Dur! Polis! Kaçma, teslim ol! Teslim ol! Dur, teslim ol! Kıpırdama! Teslim ol! Ellerini arkaya uzat.
Silahla yaralanmış bir kadın. Malum yere acil bir ambulans.